Merkez ben 40. Gönderdiğin yerde bekliyorum. Müşteri hala gelmedi. Arkadaşım biraz daha bekle. Gelmezse ben seni başka bir noktaya yönlendireceğim.
Yalnız hakikaten de hoş kızmış ha.
Efendim?
İyi günler. Ayşegül Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
Ha, merhabalar. Dün arabama binmiştiniz. Hani kaza falan yaptık. Karakola gittik sonra.
Ha, evet. Sayenizde çok renkli bir gün geçirmiştim.
Aman ne güzel. Renkli bir gün geçirmenize çok sevindim. Ama hiç üzülmeyin. Zaten yakında tekrar görüşeceğiz.
Nedenmiş o?
Cüzdanınız da arabamda kalmış. Düşürdünüz herhalde.
Aa, sizde mi kaldı o? Ya aklımı oynattım kaybettim diye ben. Tamam ben evdeyim. Hemen getirebilirsiniz.
<clears throat> Pardon, ben niye getiriyorum ki? Cüzdanı siz düşürdünüz. Siz gelin alın.
Bir ara hatırlat da taksine bindiğim günü hafızamdan çıkarayım. Neredesin?
Kandilli civarı. Siz?
Yuh. Tamam ben Kalamış'tayım. Bak şöyle yapalım. Sen oradan taksimetreyi aç. Buraya kadar gel. Ne kadar tutarsa ben sana vereyim, tamam mı?
Yalnız öyle yapamayız çünkü ben şu anda pek müsait değilim. Siz gelin alın, daha iyi olur.
Taksici değil misin sen? Oradan buraya dünya kadar para tutar. Gel işte.
Olmaz ne yazık ki. Maalesef, kusura bakmayın.
Tamam. O zaman benden haber bekle. Ben akşam o tarafa geçeceğim. Geçince arayayım seni, buluşuruz, alırım.
Tamam. Yalnız ben taksimetreye basıyorum yine de. Bence fazla bekletmeyin.
Ne yaparsan yap.
<clears throat> Hadi lan. Ya hadi be oğlum, şimdi değil ya, hadi. Hay Allah senin.
Film dönüyor ama. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Asıl siz hoş geldiniz. Baba bu sana bahsettiğim arkadaş Necdet.
Memnun oldum.
Patronum Zafer Bey.
Metninizi çok duydum Bahri Bey.
Sağ olun.
Vallahi bilmiyorum ki. Önemli bir toplantı bir şey var herhalde. Bahri tayfasıyla beraber geldi. Ben nereden bilebilirim ne konuştuklarını? Adamlar içeride, ben dışarıdayım. Tamam. Tamam, önemli bir şey olursa arayacağım. Tamam amirim. Eyvallah.
Evet. Buyurun, sizi dinliyorum.
Lafı uzatmayı sevmem. Konuya gireyim. İş uyuşturucu işi. Biliyorsunuz esrarın modası geçti. Kokain hala çok pahalı. Artık yeni bir endüstri var.
Sentetikler.
Singapur'dan, Tayvan'dan, Laos'tan geliyor. Taşıması kolay, maliyeti ucuz. Satışı da kolay. En önemlisi hepsinden daha karlı. Ama bu işi çevirmek için bazı dostlara ihtiyacım var. Kulaksız Adnan teklifimi kabul etti. Karagül de sıcak bakıyor.
Öyle kulaksız. Sen de gireceksin mi bu işe?
Şimdi baba bu iş kolay. Silah alsat nereye kadar? Zahmeti çok. Hem artık silah piyasası eskisi gibi dönmüyor biliyorsun. Koca şirketler var, sokmuyorlar bizi. Bir iki seneye o piyasada bizim işimiz biter. Zafer Bey'in teklifi de gayet makul.
Senede 1 milyar dolardan bahsediyorum. Polisle aranız iyi. Hakimler, savcılardan dostlarınız var. En önemlisi sizin bir saygınlığınız var. Bu işimizi çok kolaylaştıracak.
Sen ne diyorsun bu işe? 1 milyar dolar diyor Zafer Bey.
İstanbul'a ilk geldiğimde 17 yaşındaydım. Bir deri atölyesinde işe başladım. Ve 2 senesini ıslah evinde geçiren birisi için fazla bir seçenek yoktu zaten. Daha kötü işler de yaptım. Sevmeyenlerim oldu, düşmanlarım. Maalesef artık aramızda değiller.
Baba, sana basit bir soru sordum.
Babamın sözünü kesme kulaksız.
Bak sen yine haddini aşıyorsun Sadrettin.
Birçoğunuz biliyorsunuz, bilmeyenler için söyleyeyim. Benim oğlum uyuşturucu denen bu illetten öldü. Ayrıca ne sattım, ne yanında yöremde sattırdım. Satana da selam sabaha kestim. Bazılarının cezası daha ağır oldu hatta. Ben hayatta olduğum sürece kimse, hiç kimse bu işi yapamaz. Hele hele hap işini.
O ne denmiş o?
Hap diğerlerine benzemez. Kime satacaksın bunu?
Listenin ilk sırasında gençlerin olduğu aşikar.
Üniversiteli gençlere satacaksın. Yetmeyecek. Liselere kadar gideceksin. 14-15 yaşındaki çocuklar uyuşturucuyla tanışacak. Okulların etrafını torbacılar basacak. Gencecik kızlar hap almak için kendini satacak. Birçoğu sağda solda ölü bulunacak.
Kimseyi buna zorlayacak değiliz. Biz sadece insanlara bir seçenek sunuyoruz.
İsteyen alır, istemeyen almaz.
O kadar basit değil. Ya vicdan? Vicdanımız ne olacak? Hap kelimenin anlamını biliyorsunuz değil mi? Dostlarımızın yanında adi birer uyuşturucu satıcısı olacağız. Bizi terk edecekler.
Anladım. Madem ki girmek istemiyorsunuz, siz bilirsiniz. Ben ve arkadaşlarım bu fırsatı kaçırmayacağız.
Ben kendi adıma bu şans adamın ayağına bir kere gelir diyorum.
Uyuşturucu satan benim dostum değildir.
Sen bizi yanlış anladın baba. Biz buraya izin istemeye gelmedik. O günler eskide kaldı.
Bana bak kulaksız, senin bu densizliğin iki etti.
Babanın arkasına saklanıp da delikanlılık yapmak anca sana yakışıyor ha Sadrettin.
Ben lafımı söyledim.
Hayatta olduğum sürece buna müsaade etmem.
Kendine iyi bak Bahri Baba. Belki bir daha görüşemeyiz. Ne de olsa ölümlü dünya.
Beni korkutan ölmek değil, kulaksız. Haddinden fazla yaşamak. Sema, Zafer denen bu adam kimmiş, neyin nesiymiş bir araştır. Bu herif hiç hoşuma gitmedi.
Tamam baba. Araştırıp bilgi veririm size.
Ha, ayrıca Ayşegül de ara, akşam yemeğe gelsin. Gökalp askere gidiyor, kardeşi sayılır.
Tamam, arayayım ben.
Ne yapacağız şimdi? Kabul etmedi Bahri.
Yapacak bir şey yok.
Ne yani? Bu ihtiyar buna boyun mu eğeceğiz?
Şimdilik öyle görünmekte fayda var. Hadi çıkalım artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.